Durumu iyi olan arkadaşlarıma burs çıktı. Benim durumum iyi olmamasına rağmen bana kredi verdi devlet. Ve ben on dört bin dört yüz lira imza attım. Bunu faizle beraber yirmi bin lira. Yaşım yirmi bir yirmi ikiye geliyor.
Bölümün ne?
Dış ticaret. Yaşım yirmi bir yirmi ikiye geliyor. Ve benim bölümüm bittikten sonra ben on dört bin dört yüz lirayla borca başlıyorum. Ve ayrıyeten de genel sağlık sigortası borcum var üç bin lira. Ben yirmi bin lira direkt borçla başlıyorum. Bakın üniversite öğrencisiyim. Benim bu ülkede yaşamaya, yaşamaya ihtiyacım var. Bugün bir telefon, yani öyle bir şey ki, öyle bir duruma geldik ki yemek yemeye gidemiyoruz. Üniversiteden sonra çalışıyorum. Saat altıdan sonra gece on iki bire kadar çalışıyorum. Gece on ikiye bire kadar çalışıyorum ben. Benim ne bir sosyal hayatım var, ne bir yaşantım var.
Nerede çalışıyorsun?
Lokantada.
Ne kadar alıyorsun?
Yani bir öğrenci ne kadar yeterse elli lira, altmış lira. Ben bu altmış lirayla ev kirasımı ödüyorum. Kendimi geçiniyorum. Ha benim ailem bana desteğini fazlasıyla sağlıyor. Ama yeter, ne zamana kadar ben aileme muhtaç olacağım? Ben devletime medet ummayacaksam kime medet umayayım? Kimi de, yani kime ben derdimi sunayım ya? Bana bir çözüm yolu gösterin.
İşler nasıl?
Yani klasik lafımı kullanak bitik yani.
Allah'a şükür diyeceğiniz tabii, o ayrı da bak o başka ama gerçekten nasıl?
Yani çok şükür o ayrı bir şey. Yani işler nasıl? Yok, işler yok.
Açılma başladı mı? Biraz biraz hareketlenme başladı.
Yani bir çiçekle bahar gelmez.
Var.
Sezon başında üç gün beş gün iş yaparsın.
Tabii biliyorum.
Ondan sonra tekrar stresin başlar. Yani ben
Peki bugün kaç müşteri geldi?
bugün inanır mısın bir müşteri ben ürün otuz beş lira siftah yapmışım. Bak bu caddede Adıyaman'ın en büyük caddesi otuz beş lira siftah yapmışım.
Ay. Ay kirası ne bunun kim bilir?
kırk lira, kırk beş lira.
Puh. İşler nasıl?
Sağ ol. Vallahi işler genelde pandemiden bu yana yani işler iyice düştü, fiyatlar yükseldi. Yani artık alıp
Bugün kaç müşteri geldi? Satın alan. Sayı soruyorum, para değil.
yani gerçekten satım olarak çok düşük yani cirolarımız çok düştü. Yani gerçekten artık işin
Kaç müşteri?
Alım alım gücü olmayınca,
Biliyorum.
ya
fiyatlar da pahalı olunca yirmi sat yirmi yarı yarıya düştü.
Bak şimdi utanıyor söylemem. Kaç müşteri geldi oğlum?
Önceki iki sene, üç seneye kıyasla yarı yarıya düştü.
Sen de mi oğlusun?
harita mühendisini bitirdi.
Sen de oğlusun.
Ben de oluyorum.
Evet.
Sen?
Arkadaşım.
Arkadaş sen nerede çalışıyorsun?
Aynen. Biz üçümüz işsiziz.
İşsiz, işsiz üniversite mezunu.
Üniversite mezunuyuz, işsiziz.
Sen ne okudun?
Aynen. Ben sağlık okudum.
Sen?
Harita
Harita mühendisliği sen?
Siyasal bilimler.
Hem de siyasal bilimler okudun. Ve e, ne kadar oldu mezun olalı?
iki bin yirmi mezunuyum.
Bir yıl oldu, daha tık yok.
Yok.
Sayın Başkanım, biz onu satarken sattığımız fiyata o ürünü alamıyoruz elinde.
İşte onu söylüyorsunuz.
Ha. Alamıyoruz ya, gerçekten alamıyoruz.
Dolayısıyla e, şimdi müşterinin de alım gücü düştüğü için.
Ülkedeki ekonomiden dolayı çok şikayetçiyim.
E, Benim babam e, şey devlet memuru. Biz e, altı kardeşiz, beşimiz okul okuyor. Şimdi geçen sene göre e, bütün kiya- e, kitap fiyatlarında yani iki kat, üç kat artış bulunmakta. Ve e, esnaf bir aldığını üçe satabiliyorken benim e, babam maaşı daha artmamış durumda. Ve e, zamı yani bize yetersiz geliyor. Sürekli oradan borç, buradan borç, ek, ek fazladan çalışmaya çalışıyor ki bize baksın yani.
Ne kadar takıyordun? Şimdi ne kadar?
Yani günlük altmış beş yetmiş kilodan şu anda otuz beş kırk kiloya kadar düştü. Ki her gün dönmüyor valla başkanım.
Dönü, dönüyorum bura. Kaç kişi çalışıyor yanında?
Şu anda dokuz kişiyiz.
Dokuz kişi.
Evet.
Bu şimdi bu şey otuz beş kiloluk daha duruyor yerinde.
Daha yerinde duruyor. Zam üstüne zam. Mecbur ister istemez biz de yansıtmak mecburiyetindeyiz.
İnsanların alım gücü ne? İşleriniz nasıl?
Şu an mesela çok kötüyüz. Bu bir haftadır da zaten genel bir durgunluk olduğunda ama bu bir haftadır da e, kesinlikle bir kötü bir durgunluk var.
Öyle mi? Niye öyle oldu?
Yani çok kötü. Bakalım artık inşallah iyi olur ama bilmiyorum artık.
Bugün mesela kaç müşteri geldi?
Yani bugün mesela e, şu ana kadar bir sakinlik vardı. Siz geldiniz, <laughs> kalabalık oldu.
Şimdi ben herkes, hayır ben herkese bir de alışveriş edin diyorum da bizimkilere.
Aynen.
Şey için söylüyorum, yani müşteri geldim bugün.
Bakalım. Yani geldi evet ama böyle tam e, sayıyla yani üç beşi geçmez kesinlikle.
Sayı. Ben parayı sormuyorum. O çok şey yok burada çünkü çok incik cincik şey var.
Çünkü incik cincik aynen, bir de böyle şey e, yani aynen.
Dolayısıyla yani çok müşteri olması lazım.
Halktan uzaklar, sırtını dönmüşler, sadece seçimden seçime geliyorlar. Bu durumdan dolayı bir Kahta halkı olarak, vatandaş olarak şikayetçiyim. Ben e, bu konuda size inanıyorum. E, eğer Millet İttifakı olarak e, seçimi kazanırsanız e, inanıyorum ki ülke adına güzel şeyler yapacaksınız.
Allah razı olsun. Sağ olun, Allah razı olsun.
Artık bu düzenin e, sona ermesini istiyoruz. Artık halk olarak bıktık, gına geldi. Dini siyasete alet ediyorlar. Halkı bu durumdan dolayı bezdirdiler. İnsanların alım gücü düştü. Ondan sonra eğitimde, ekonomide e, gerçekten hani ayaklar altındayız. Bu bir ülke vatandaşı olarak beni üzüyor çünkü. Öyle Sayın Başkanım.
Ay canım benim. Geçinebiliyor musunuz?
Vallahi zor geçiniyoruz. Hani kılık tam düzgün geçim olmuyor.
Şimdi bura kira mı kendinizin?
Kira başkanım.
Kira. Ev?
Efendim evde kira.
Evinize kira.
Aynen öyle başkanım.
Eşin çalışıyor mu?
Yok çalışmıyor. Hani bebekten dolayı zaten şimdi çalışamıyor. Kendisi normalde bayan kuaförü.
Bir de başkanım inanmazsanız hatta dünkü tarih mesela yapılan iş, mesela bugünkü tarih yapılan iş. Yani iş yok başkanım.
Oo, iki yüz on. Burası iki yüz otuz mu?
iki yüz otuz yani.
iki yüz otuz aynen.
Ha.
Bir de buranın kirası da aylık üç milyar.
Oo.
Hani evin kirasını çalışalım.
Bu şey iki yüz on ne? iki yüz otuz ne?
Ya bu cirosu iki yüz otuz. iki yüz onu bırak.
Ha, bu o
Aynen öyle.
O iki yüz on
kalan.
Ha, aynen.
malzeme şeyi.
Anladım. Yani iki yüz onu düş.
yirmi lira.
Aa, siz bir günde yirmi lira mı kazandınız?
Evet, aynen başkanım.
Dünün o, bu da bugünün sabahtan beri, sabah sekizden beri.
Oho.
Yani her şeye yazık başkanım burada.
Hani evin kirası, buranın kirası.
Veresiyeniz var mı?
Veresiye ister istemez oluyor.
Mecbur oluyor.
Vatandaşın durumu nasıl?
Vatandaşın durumu şu an gerçekten çok mağdur. Vatandaş e, bir şeyler almaktan bayağı zorluklar çekiyor. Ondan bayağı şikayet duyuyoruz gelen müşterilerimizden. O yüzden
Düğünlerde durum nasıl?
düğünlerde bu sezon bayağı bir düşüklük vardı.
Yani takı almada şurada burada.
E, takı almada bayağı yüzde elli diyebiliriz bir düşüş yaşandı.
Şey diyorlar çok. Mesela sizden kredi kartıyla alıp bir başka kuyumcuda e, boz, nakite çevrildiği deniliyor.
E, nakite nakite o şekilde do- doğru.
Büyük şehirlerin ilçelerinde öyle. Batının. Siz burada da böyle var mı?
Doğru aynı şekilde başkanım.
Vay be.
E,
Yani düzelme yok diyorsunuz şeyde e, vatandaşın alım gücünde.
e, yok. Alımda bayağı bir düşük yaşandı.
Siftah yaptınız mı bugün?
Tamam hocam. Yok hocam.
Yok başkanım. Daha yapmadım.
Daha yapmadınız.
Evet yani yapmadım.
Yani malum işten dolayı
Peki şeyi soracağım. İnsanların alım gücü nasıl?
ya alım gücü başkanım zor. Yani aldığımızı biz esnaf olarak diyelim aldığımız yerine biz koyamıyoruz. Bugün bu malı sattım, yarın gidiyorum buraya farklı bir fiyat sattım, fiyatı o fiyata yine gidip alıyorum.
Aynen. Vatandaşın durumu nasıl?
Ya vatandaş malum sokakta kimse yok yani bir iş yapamaz duruma geldik yani genel olarak.
Çok büyük bir mağaza burası.
Doğru doğru tabii o eleman vardı, dört kişi burada çalışıyordu. Malum dört kişi hani parasını veremez hale geldik. İşten çıkartabildik. Başka yapacağımız bir şey yok.
Yani mecbur kaldık başkanım yani.
E biz kardeş olarak ikimiz dükkanı işletiyoruz.
Abimdir, kardeşim.
Mağazamız üç katlıdır Sayın Başkanım.
Ee, ya üç katı siz kendiniz idare
Evet.
He, mal dolu yani.
ediyorsunuz ve mal dolu.
Mal dolu, müşteri yok başkanım. Alışveriş yok.
Yani gıda sektöründe de biz e, bayağı şikayetçiyiz.
Yani
Hani malum biz bunu dile
hani fiyatlar fahiş fiyatına veriliyor. Yani e, yetkililerin bir an bunu elini uzatmasını istiyoruz.
biz
Gerçekten bu zam üstüne zam, bir şey alınmıyor, bir şey verilmiyor. Yani burada abimin dediği gibi rafta bir ürün satıyorum başkanım, o ürünü yerine katamıyorum gerçekten.
yani aynen öyle bu duruma düşmüşüz şu an.
Yani gidiyorum ben e, ödediğim sattığım müşteriye fiyatın ben hemen hemen yakını al- aldığım fiyata geliyor artık. Yani al- alış fiyatına geliyor.
Yani artık utanıyoruz ki başkanım müşteriye fiyat diyelim ha.
Evet.
Bir hafta önce gelip sporu alıyor. Örnek yüz T L alıyor. Bir daha geliyor yüz yirmi lira diyoruz. Yani fiyat utanıyoruz. Yani müşteri diyor ki biz daha geçen hafta yüz yirmi almışken niye yüz yirmi diyorsunuz? İki fiyat oynuyorsunuz.
Bu okullar okullar açıldı başkanım, iyi güzel oldu.
Vallahi artık hani utanacak hale geldik ya.
Şimdi valiz fiyatları biliyorsunuz, kabin boy valiz fiyatları. Biz e, sattığımız yeri şu an toptancıyı arıyoruz. Gerçekten malı biz iptal ettik artık. Yani fiyat artık fiyat, fahiş fiyatı olmuş, yükselmiş. Artık o malını yerine katamıyorum ben. Satamıyorum aldığım fiyata ben. Ben o yüzden valizi iptal ettim, durdurdum yani. Getirmedim.
Yani öyle.
Vay be.
Nasıl işte?
Yani bu her şeyde böyle başkanım. Keşke yani sadece ayakkabı giyimi olsa.
Tabii.
Yani gıda da şimdi öyle olmuş.
Ne kadar sattın sabah beri? Kaç müşteri geldi? Bizimkilerden geldi mi?
Yani bir on kişi anca geldi.
Peki döndürür mü bu dükkanı burası? O on kişi.
Ya döndüremez başkanım.
Mesela bunu tamam sattığında kaça satılıyor bu?
beş T L olsun.
Anladım. Yani bunu satman lazım. Akşama kadar satabiliyor musun bunun tamamını?
Evet.
Bu pandemi sonrası için konuşuyorum.
Tamamını bazı satamıyoruz. Bazen satıyoruz ama bazen satamıyoruz.
Yani eskiden iyiydi işleriniz.
Aynen.
Bugünü soruyorum.
İşlerimiz bugün de satamıyoruz yani.
Anladım.
Başkanım elektriğimiz çok yüksek geliyor.
Bak elektriğe e, dikkat edin.
Aynen.
Elektriği herkes söylüyor.
Elektriğimiz çok yüksek geliyor. Bunu gerçekten yani dile getirmeleri lazım.
Evet. Evet getireceğiz. Bu hafta söyledim, tekrar söyleyeceğim.
İnşallah sizi bekliyoruz.
Geçindiriyor mu oğlum bu iki evi burası?
Başkanım yani kıt kanaat geçiniyoruz. Geçinemiyoruz daha doğrusu. Kiraya çalışıyoruz, elektriğe çalışıyoruz.
Anladım.
Doğalgaz, elektrik. Yani bunu çok şikayet var.
Elektrikten çok şikayet var.
Çünkü bunu bunu illaki taraf olmak önemli değil.
Elektrikten çok.
Bunu genel olarak söylüyoruz. Ee, insanlar biz de sıkıntı çekiyoruz.
Ya burada ben, bak ben burada samimiyetle söylüyorum.
Biz de sıkıntı çekiyoruz.
Ben burada propaganda yapmıyorum.
Evet. Yok yok.
Özne sizsiniz.
Ya biz de biz de genelde ne sıkıntımız varsa onu söylüyoruz.
İşte onu söylüyorum. İşte özne sizsiniz. Biz onu şimdi ben mecliste dile getiriyorum falan.
Evet. Vatandaş vatandaş sıkıntısını söylemek zorunda.
Evet.
Biz söylüyoruz. Yani şu an bizim en büyük sıkıntımız budur. Elektrik, doğalgaz artı artış, bu fiyat artışlarının önüne kimse geçinmiyor. Bizde de aynı.
Biz arıza alıyoruz iki yüz elliye, yirmi gün sonra gidiyor üç yüz milyona, onu alamıyoruz. Mümkün değil.
Başka alamıyoruz. Yani aynı satımız.
Şimdi bir, bir dükkana Allah için böyle sekiz milyar para gelir mi? Benim bir kiracım var, e, Şahzade Künefe diye sekiz milyar para. Ben şansına bir mal sahibi olarak yüreğim sızlıyor.
Bir işletmeye sekiz milyar.
Çünkü niye? İşler yok. Bir dükkana sekiz milyar elektrik parası gelir mi? E bunu beş milyar da doğalgaz gelecek.
Yani bunun doğalgazı var.
Ya böyle bir şey olmaz yani.
Yani şu ufacık bir dükkana üç yüz üç yüz elli milyar geliyor. Bak yaktığımız bellidir. Siz de kendiniz görüyorsunuz. Yani bu bütün vatandaşların sorunu, sadece bizim değil.
Tabii tabii.
Başkanım bir de emekli maaş bir milyon beş yüz veriyor.
Yani
O emekli iş, fecisiniz.
Bir kira, bir kira,
Emekli konusu feci.
yani
bir kira burada bir milyon beş yüz, bir emekli bir milyon beş yüz alıyor. Bu bir,
babam bin, babam
Memuru soyun.
bir beş yüzü, bu bir beş yüzleri ne hata yapmış ki yani ben full primleri yatırmışım.
babam da bin altı yüz alıyor.
Evet işte aynen öyle.
Bir emekli maaşım var.
Aynen öyle.
Allah etmese benim kiram olsa vallahi geçirmem. Yemin ediyorum geçirmem.
Ya bin beş yüz liraya nasıl geçineceğiniz ya?
bir milyon beş yüze kirada oturuyoruz burada, biliyor musun?
Biz bir markete gidiyoruz, şöyle ufak bir poşet doldurup çıktığımızda dört yüz beş yüz milyon para ödüyoruz, T L ödüyoruz.
Çok zor. Halk zor durumda.
İşler nasıl?
Bağışlar yok. Durgun bayağı yani.
Vay be.
Bir aydır siftah bile yok gözükmüyor.
Siftah yapmadan kapatıyoruz yani. İşler sıfır.
E nasıl oluyor?
Vallahi
Anadolu Ajansı biraz geri gelirse.
İkiniz mi çalışıyorsunuz burada?
Vallahi bilmiyorum.
He, ikimiz.
Ha, ben eşim bir de oğlum var.
Ha, oğlunuz var.
O hı, hı.
He,
İki aile mi geçiniyor, tek aile mi?
İki aileyiz.
İki aile geçiniyor.
Oğlan da şeyde.
Aha.
Geçinebiliyor musunuz?
Zor.
Ki burası çok büyük bir işletme.
Zor. O da merkez bizim kira değil.
İşte bakın işletme belli ki bir
Ha, o şekilde idare ediyoruz.
Evet ama geçinemiyoruz yani.
Ha.
önemli bir e, işletme burası.
Hı hı.
Eski
Evet.
Hı hı.
muhtemelen.
Ha, çok eski.
Eski, çok eski.
Ha, işte onun için.
otuz, otuz yıl falan oldu.
Ama geçinemiyoruz.
Kenardan yiyorsunuz o zaman şu anda.
Ha, ha, cepten yiyoruz.
İşte cepte.
<laughs> Aynen.
Cepten borç harç yiyoruz işte Meral Hanım yani.
Kredi borcunuz var mı?
Var.
Mala borcunuz?
Kredi Yok, mala peki de kredi çekip kullanmışız.
Kredi borcumuz var yani. Öğrencimiz var bir tane.
Esnaf kredisi.
Nerede?
Anadolu Lisesi'nde okuyor.
Adıyaman'da okuyor.
Oo.
Yani geçim zor olmuş. Bu kışı millet zor atlatır yani bana göre bu hayat pahalılığıyla. Her gün zamlar.
Mesela sabahtan beri hiç siftah yaptınız mı?
Yok. Demin bir yirmi liralık bir şey satmışız. Bir skat.
Neye yeter ya?
Ya işte o her gün de o.
yirmi liralık bir satış var Lütfü Başkan.
Odur.
Düşünebiliyor musun?
Aha.
Başka da hiçbir şey yok.
Yok.